Nasıl olur da dünya üzerinde en büyük İslam devletini kuran bir Müslüman millet nasıl olur da bir Amerikalı Yahudinin ortaya attığı anneler günü lafını eline alır da bütün gün milleti meşgul etmeye kalkar? Onlar dökecek, ben toplayacağım, öyle mi? Benim bir haysiyetim, benim bir cibiliyetim olmayacak mı? Benim bir köküm, benim bir kaynağım, benim bir Kur'an'ım yok mu? Senenin üç yüz altmış beş günü var. üç yüz altmış beş gün içinde sadece bir gün mü anneler gününe tahsis edeceksiniz? Bütün sene, bütün gün annelerin haysiyeti, şahsiyeti olmayacak. Bir Yahudinin yüzü suyu hürmetine senede bir gün anneler günü yapacağım, öyle mi? Bana kimse yutturamaz bu rezaleti. Onun için bu büyük süpermarket dedikleri büyük mağazalar, büyük şirketler, ticari şirketler